Engineer burada olacak. Biz de ön kapıdan gireceğiz. Ama üçümüz de değil. Demoman arkadan gidecek. Çünkü üçümüz aynı anda haklayabilir. Yani doktor sen arkamda kalacaksın. Ben sana haber vereceğim ve şarja basacaksın. Her durumda her şey yapmaya hazır olacağım. Seni unuttuğumu mu sandın Demo Reis?
Aha, bu kanlı bomba tam da elime layık.
Engineer'ı yenmek için yeteri kadar güçlü değilim.
Hop. Heh. Bak bu işi sonra böyle yapacaksın, sonra böyle kapat.
Size ikinci bir görüş söyleyeyim mi? Ağaca yürüyen ne demiş? Domates. <laughs> Aptallar.
Mission begins in ten seconds.
Bu çok güzel.
Five, four, three, two, one.
Şimdi arkadan gelen bir fırtına var. Oh, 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 oh. Şarjör doktor. Ah, makinede bir sorun var. Doom Cops. Yardım lazım.
O durun, ben biraz sniper. Ben ciddi mi geliyor? Ha. Ya ben seni yenerim, yenerim.
Oh. Aha, bir şeyler oluyor orada. Teksas'la konuşursun ama fazla bir şey söyleyemezsin. Ah. Şimdi ilk aşamayı tamamladık. Bunu bir üçümüze de bir sandviç vererek kutlardım. Ama şu anda hiç sandviçim kalmadı. Sıçayım. Biraz yardıma ihtiyacım var.
Ne?
Sıçayım.
Bazen dostum ha hiç dövüşmeyip uyuman gerekli.
Sen yatacaksan yap. Zaten ölü gibisin. Tabutunu getiririm az sonra. Çabuk ittirin arabayı engineer gelmeden. Ama evet. Dokunulmaz ve bulanıklığım.
İki, üç.
İttiremeyiz aptallar. Bir dakika.
Bak reis seni öldün kanlıca.
<laughs> Şu moronlara inanabiliyor musun? Gel kafa at bana. Gittikçe güzelleşiyor. Tamam. Medik. Ha? Hadi gel bakın bebek. Ha, put this. Nani? Pow!
Schnell, raus, raus!
Aptal. Ah, güzel mi bir balık?
Aa!
Bir, iki dakika balık pişireyim. O da mahvoldu. Aa, yanıyorum, yanıyorum.
Ha ha ha.
Teşekkürler.
Bu Rusya'nın tatsız suyudur ve özel Rusya'nın kokulu sandviçi. Bunu Rusya için koru. Lütfen.
Heaven'in gözüne bir şey kaçtı da. Aha gene başlıyoruz. E işte bu Rusya için geliyor. Sakın Rusya'ya bulaşma. Ben heavy silah taşıyan adamım. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Biz aptalları ezeriz. Çünkü bizim işimiz bu. E bastır kanka.
Ha aynen reis reis.
Ha, özür dilerim dostum. Sen en iyisisin. Sadece sert biri olma. Yoksa bilirsin. <laughs>
Sen tam bir kanlı şerefsizsin. Bu kadar. Biz ikimiz en iyi dost olduğumuzu sanıyordum. Ama sen benden kötüsün. Sana bir hikaye anlatayım mı acıklı? O zamanlar senden daha da çok kötüydüm. Hacı sen çok güzel şeyler inşa ediyorsun ya. Gözümü alıyorum bir uğrayayım diyorum. Eyvallah. Bir de inşa ettiğim başka bir şey daha var. Bir de bir posterden senden bir yardım isteyeceğiz. Ta, çünkü senin tabii ki. Sen tahmin et ne oldu? İki yıl önce icat ettiğim şeyi hatırlıyor musun? Ölüm kalbi. Onu onardım. Senin artık vakti tam geldi. Bu, o, bu evlat kurşunu anında yola. Açıklayıcı olarak konuşursak bu Tanrı'nın otopilot oğludur. Şimdi bana göre konuşuyorsun işte. Gördün mü? Aramızdaki fark bu. Benim senden daha iyi pro olmam. Sen hala free to play oynayan bir oyuncu olacaksın. He? Şimdi kraliçenin doğum günü. Oyun benim için şimdi başladı.
<laughs>